Daha ne kadar burada kalacağız Ali?
Burayı sevmedin mi?
Hayır canım. Çok sevdim de ben Ömer'in bizi bulmasından çekiniyorum.
Merak etme. O izimizi bulana kadar biz buradan gitmiş oluruz. Hele bugün seninle şu işimizi bir halledelim.
Dün bahsettiğin şey mi?
Evet.
Nereye götüreceksin beni? Dün dediklerinden bir şey anlamamıştım.
Biraz daha sabırlı ol hayatım. Sevineceğim bir şey olduğunu bil yeter. Siz ne yapacaksınız? Fazla uzaklaşmayın sakın.
Yok beyim, biz nereye çıkacağız? Siz gelene kadar biz bacımla burada bekleriz.
Bitirince kalkalım hayatım.
Tamam, doydum ben.
Ne yedin ki?
Yeter. Canım pek bir şey istemiyor zaten. Hadi beni daha fazla merakta bırakma.
Tamam, hadi öyleyse. Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle. Çıkıp biz de hava alalım mı abi?
Ne havası kız? Ali Bey duymadın mı?
Canım şöyle bir çarşı gezer geliriz.
Ayşe, alışverişin sırası mıdır şimdi? Başımızda nasıl bir bela var görmüyor musun?
Kısacık durur geliriz be abi. Şey, nasıl söylesem? Yani bazı özel ihtiyaçlar vardı da ondan şey ettim.
De haydi sen git iyice sıkı sıkı sarıp sarmalan da bir bakalım.
Aklında ne var Ali Bey? Elinde bir koz var ki kendine bu kadar güveniyorsun. Beni nereden vuracaksın? Nereden? Nereden? Tabii ya, mezarlık. Niye daha önce akıl edemedim? Lamia'yı mezarlıktan kaçırdı. Annesini biliyor. Belki de buldu.
Neden buradayız? Burası neresi?
Yıllar önce amcandan kaçmayı başardığınızda annenle kaza yaptığınız yer.
Hatırlayamayacağını tahmin ediyordum. Ne de olsa buraları hiç bilmiyorsun değil mi?
Peki sen... Sen burayı nasıl biliyorsun?
O gün ben Sibel'in peşindeydim. Oğlumu kaçırıyordu benden. Siz karşı şeritten geldiniz. Sibel direksiyon hakimiyetini kaybetti. Sonra da oğlumu kaybettiğim kaza oydu işte.
Annemi sen öldürdün. Öyle mi? Sen. Annemi öldürdün. Annemi öldürdün. Annemi. Anneciğim.
Annen ölmedi.
Ne?
Annen hayatta. Ve ben onun yerini biliyorum.
O kadını hemen bulup bana getireceksiniz. Hangi cehennemde olursa olsun.
Emredersiniz şeyhim.
Onu Ali'den önce bulamazsanız hepinizi yakarım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı şeyhim.
Çık.
Peki ama o mezar? Benim ziyaret ettiğim.
Şeyh belki de gerçeği bilmediğinden, belki onu bulamadığından seni oyalamak istedi herhalde.
Nasıl peki? Nerede? Konuştun mu onunla? Beni bulduğunu biliyor mu?
Sadece yerini öğrenebildim.
Hadi gidelim bir an önce.
Dur, dur. Sana söylemem gereken bir şey daha var.
Ne?
Annem bir hastanede.
Neden? Nesi var?
Sağlık durumu iyi, merak edilecek bir şey yok. Sadece ruhsal olarak biraz yorgun. Çok acı çekmiş. Seni kaybettiğini sanarak içine kapanmış kadın. Ama seni görünce kolayca düzelecektir eminim. Üzülme sakın.
Olsun. Hayatta ya. Ben onu iyileştiririm. Biz birbirimize bakarız. Az önce sana haksızlık ettim. Affet beni canım. Senin acını unutup sana neler dedim. Oğlum için çok üzgünüm. Hem de çok.
Ben kalbindekini biliyorum. Üzülme. Sen tepkinde haklıydın.
Bu anlattığına inanmak ne güç. Aynı kazada sen oğlunu, ben annemi kaybettim. Sonra birbirimizi bulduk, öyle mi?
Hı hı.
Hayat daha ne kadar şaşırtabilir ki insanı.
Kader varlığını akıl almaz oyunlarla ispatlarmış. Ben artık ona inanırım.
Tamam canım, sordum işte, bekleyeceğiz. Çok bekler miyiz acaba?
İyi günler.
Buyurun.
Biz Nesrin Yamanoğlu'nu arıyoruz. Nerede bulabiliriz?
Nesi oluyorsunuz?
Yakınlarıyız.
En son bahçede görmüştüm. Bahçede bankta oturuyor.
Teşekkürler. Nesrin Hanım. Şimdi sizinle dışarı çıkacağız. Bizi sakin sakin takip edin lütfen. Bizden korkmanıza gerek yok. Sizi kızınıza götürmeye geldik. Buyurun lütfen. Lamia Hanım sizi bekliyor. Buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nesrin Hanım'a gelmiştik.
Bahçede, her zamanki bankında oturuyor. Bugün çok şanslı bir gününde. Sizden başka iki ziyaretçisi daha var.
Ziyaretçim. Yürü. Yok. Ben görevliyi çağıracağım.
Yok.
Nesrin Hanım nerede?
Vallahi az önce buradaydı. Belki içeri girmiştir. İsterseniz gidip bir bakabilirim.
Ziyaretçileri kimdi? Nasıl birileriydi?
Bilmem. İki adamdı. Uzun boylu yapılı adamlardı.
Ömer.
Anne.